Son 3 etiketi Muhammed Alp'le beraber hemen bulacağız. Bayağı profesyonel olmuşsun ha.
Kayıyordun.
Çatara patara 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 hemen halledeceğiz. Etiketlerin yerlerini merak ediyor musun?
Merak ediyorum. Ben başlatacağım.
Sen mi başlatacaksın? Ben başlatsaydım.
Ben başlatacağım.
Tamam, başlat oğlum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Süper Ayı'da kovan bölümünde 3 tane sticker varmış. Onların yerlerini göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 3 tane etiketin yeri kalmıştı. Bu etiketlerin yerlerinden bir tanesini bir arkadaşımız bana söyledi. Onu bulduktan sonra acaba diğerleri de nerede olabilir mantığıyla böyle mor platformların altlarına falan kenarlarına baktım ama sonunda buldum. Şimdi o son 3 etiketi Muhammed Alp'le beraber hemen bulacağız. Muhammed Alp, burada bu ayıları öldürecek misin oğlum?
Öldüreceğim.
Öldür oğlum. Aşağı indiğinde geliyor. <gasps> Zıpla. İşte bu. Öbürü de çıkacak şimdi. Hemen burada arkadaşlar ayılar çıkıyor karşınıza, korkmanıza gerek yok.
Gel.
Tam olarak Muhammed Alp'in yaptığı gibi bir tokat atıyorsunuz ve işinize bakıyorsunuz. Hemen şöyle.
Buraya atladın, kayıyordun.
Oğlum bayağı profesyonel olmuşsun ha. İyi iyi, güzel. Şimdi buradan da şuraya da atlayabilirsin. Bayağı oraya atlanabiliyor. Şimdi burada birazcık ayılar bayağı şey geliyor. Toplu halde geliyorlar. Ayılar burada bayağı toplu halde geliyorlar. Şimdi aynen bunları üstten öldüreceksiniz arkadaşlar.
Ben o yüzden bunların üstünden.
Dikkat edin. Muhammed Alp'in buradaki taktiğine dikkat edin. Bakın şimdi.
Bakın izleyin. Canınız yoksa buradan alabilirsin, toplayabilirsin.
Evet şimdi pat.
Şöyle yapıyoruz bakın.
Biri gitti.
Şöyle pat.
Pat. Biraz daha gitti.
Gelin en köşeye gelsinler.
Hop. Gelsinler. Bir daha pat.
Pat pat.
Hop hop olmadı. Olsun. Bir tane can aldın.
Üç canı.
Hiç sıkıntı olmadı oğlum. Heh, biri daha gitti. Son bir tane kaldı. O da hayır, arkamızda kaldı. Hayır hayır hayır. <laughs> Canımızı kurtardık. Şimdi tekrardan Muhammed Alp, beklemene gerek yok. Pat, bir tane daha gitti. Şimdi biraz çevir ekranına kafanı.
Bir tane daha çıkacak.
Çıkacak. Şuradan bir tane çıkacak. Buradan başka çıkıyor mu? Çıkmıyor. Şuradan bir tane çıkacak. Buradakilerin hepsi çıktı oğlum. Onların hepsini öldürdün.
Çıktı çıktı.
Sadece o mordan çıkacak.
Evet.
Genelde mor yerlerden ayı çıkıyor arkadaşlar. Dikkat edin ama ayı çıktığı zaman telaş yapmanıza kesinlikle gerek yok. Pat diye bir tokat atıyorsunuz. Ayılar ölüyor. Çok kolay. Muhammed Alp neyi bekliyor? Canı bekliyor. Hadi bakalım. Geliyor bu da.
Ha?
Pat. İşte bu.
Yandayken vurdum.
Aynen. Bu arılar da çok acayip. Ürkütücü geliyor ilk başta ama aslında onlar da çok kolay arkadaşlar. Kağıt gibi yere seriliyorlar. Bakın bir saniye geliyor. Tak!
Bak.
Ah geçti o. Bir daha. Ah orada ayı çıkmış.
Ay.
O mor nereden geldi?
O nasıl geldi?
O nereden geldi? Hiç beklemiyorduk.
Nasıl geldi?
Demek ki bir tane daha varmış. Biz ona bakmamışız. Çıkmış bir yerden. Arılardan bir tanesi gelmişti.
Gel.
Şimdi tekrar gelecek. Muhammed Alp geliyor. Evet şimdi pat, gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar.
Ben bazen kaçırıyorum, ters tokat atıyorum onlara.
Evet evet evet, ters tokat atıyorsun bazen, doğru. Yani denk getirmemiz lazım. Çatara patara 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 hemen halledeceğiz. Muhammed Alp'le arılarımızı, ayımızla arılarımızı öldürerek ilerliyoruz.
Kendi arılarımızı mı?
Kendi <laughs> arılarımızı.
Evet, şimdi karşıya geçiyoruz. Etiketlerin yerlerini merak ediyor musun?
Merak ediyorum, o yüzden hızlıca.
Tamam, şimdi devam et bakalım.
Altınları çok
Şimdi geliyor, dikkat et, pat bir tane. Pat bir tane de buna. Evet arkadaşlar, hala abone değilseniz bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bekle. Pat.
Videoyu da beğenirseniz 10 numara 5 yıldız olur. Yorum yaparsanız da süper olur gençler. Şimdi Muhammed Alp bu arayı da vurdu. Uf, vallahi süper.
Tam zıpladığımda indiğim an geldi.
Şimdi oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi ilerle, bir etiket burada.
Ha. Hay.
Bir şey yok, çık yukarıya, tam sıkıntı yok.
Bir canım var.
Bir canım var ama. Bir canım var.
Bir canım.
Şuradaki canı al.
Üç canım.
Git şuradaki canı al. Ondan sonra geri geleceğiz tekrar. Heh, oraya atla. Hop, tamam. Aynen. Şimdi o araya dikkat et. O canı oradan al. Hatta diğer geliyor. Geliyor. Vur. Ay, heyecan yaptım.
Üç can olsun hatta orada.
Tamamdır. Şimdi bir bekleyelim.
Bekliyorum.
Bir can daha alalım. Ondan sonra devam ediyoruz.
Minnacık şey olarak doğuyor. Mouse kadar, tıkı kadar var.
Aynen. Küçük küçük de artıyor.
Minnacık.
Pıt. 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 Pıt.
Kalbin atar gibi.
Aynen. Kalp atışı gibi. Pıt.
Pıt pıt pıt.
Pıt. Pıt. Pıt. Pıt.
Bir daire döndürüyor atıyor.
<laughs> Ama kalp nasıl atıyor? Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum.
Benimki bazen çok şey olunca baba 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 baba.
Yavaş mı? Ha. Bum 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 bum. Senin kalbin bum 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 doğrudur oğlum. Öyle atıyordur muhtemelen sürekli hareketli olduğun için.
Üç canım oldu.
Şimdi bu tarafa, oraya atlamayacağız. Ay gitme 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 gitme. Geri gel. Etiketin birisi burada arkadaşlar.
Tamam.
Dikkat edin. Şimdi Muhammed Alp dönüyorsun. Şöyle. Şuraya gideceksin oğlum bak. Şu. Ta oradaki yer var. Oraya gideceksin. Hop. Aynen. Geçişler geçişler. Heh. Şimdi oradan çıkanın üstüne atlayacaksın. İlk çıktığı gibi atla. İlk çıktığı gibi. Heh. Oradan da karşıya. Bak oraya. Yapıştır. Bir daha. İşte bu. İşte bu. Buradan da oraya. 1, 2, hop. Tamam. İşte burada. Ördek burada. Yes.
Aldık.
Vur bakayım, bir daha vuramadı. Bir daha yaklaş. Tam vermedi şu anda. İşte budur. Gizli çıkartma, ördekli çıkartma burada arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden diğer çıkartmalara doğru gidiyoruz.
Bulundu.
Bulundu. Bir taneyi bulmuş olduk. Aynen öyle oğlum. Şimdi oradan çıkanın üstüne doğru olabilir. Direkt ona da aynen, süpersin bu oğlum ya. 10 numara 5 yıldız oynuyorsun ha sen bu oyunu. Köfte hor, güzel. Devam ediyoruz.
Köftor mu?
<laughs> Köfte hor. Şimdi karşıya atlayacaksın. Aynen, canımız full zaten.
Direkt.
Bekleyelim şimdi. Hemen gidiyoruz oğlum. Bundan sonra ikinci etiketin olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. İkinci etiket de burada bir yerde. Muhammed Ali içeri dal.
Atlayayım mı?
Dal yapıştır. Woohoo! Girdik içeriye ve kovandayız. Şimdi kovanda daha önce Muhammed Alp seninle gelmiştik.
Hı hı.
Şu borunun olduğu yere gideceğiz oğlum. Biz o borunun olduğu yere gittik Muhammed Alp'le beraber bakarken acaba burada mı falan diye. Biz sağ tarafa bakmışız. Sol tarafta bir yerdeymiş. Sonradan ben onu buldum.
Gidiyorum.
Bak şöyle. Buradan direkt oraya atlıyor.
Direkt buraya atlayayım.
Ha, atlıyor oğlum.
Ama buradan daha yüksekten atlayayım, riskli olma.
Ama daha uzak sanki orası oğlum.
Riskli.
Daha uzak, daha uzak orası.
Bekle dur. Bir saniye.
Orada can var, onu al. Orası daha uzak oluyor. Sen buradan direkt oraya atlasan daha iyi olur bence. Çünkü daha... Heh. Tamamdır. Borunun üstünde biraz durmak mesele olabilir ama şöyle bir daha hop. Aynen.
Hayır.
Hayır. Hayır. Neyse buradan başlayacak. Sıkıntı yok. Öl. Bir şey olmaz.
Ölmedin de hala. Heh.
Hı hı.
Bir can. <laughs> Bir daha dene bakalım bir canla. Hop. Hayır, tamam. Son kontrol yeri noktasından yeniden doğuyoruz.
Ağızda.
Oğlum sen var ya hep gidiyorsun diğerine basacaksın ya. Beni tedirgin ediyorsun. Şimdi tekrardan geç karşıya. Üçüncü etiketimiz, ikinci etiketimiz çok pardon. İkinci etiketimiz bakalım. Neredeymiş arkadaşlar? Evet tamamdır Muhammed. Dur tamam dur tamam gitme bekle.
<laughs>
Bekle. Bak şimdi dön şöyle. Kafayı çevir. Şurada bir yer var görüyor musun?
Hı hı.
Oraya atla.
Oo.
Oo evet. Ay olmadı. Hayır. Heh, tamam. İşte bu. <laughs> Burada da bir ara etiketi var arkadaşlar.
Gizli çıkartma bulundu.
İkinci etiket de burada. 12 tane etiket vardı şimdiye kadar. Bu etiket sayısı 15'e çıktı.
Babacığım, aa baba oradan atlayıp buradan daha kolay da değil mi?
Aa, buradan devam ediliyormuş aynen. Bak buradan daha kolaymış.
Daha kolay.
Vay, biz oradan geldik ya.
Ha, oo.
Abi biz kekiz ya biraz. <laughs> Zor yol seçtik. 12 etiket vardı normalde. 12...
Ben sana dedim deneyelim diye.
Şunu söyleyeyim mi oğlum bir bana müsaade et.
Tamam söyle.
12 etiket... <laughs> 12 etiket vardı normalde arkadaşlar. O 12 etiketin videosunu çekmiştim zaten. Sonra güncellemeden sonra artı 3 tane daha geldi. 15 etiket oldu. Bir önceki etiketlerin videosuna şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Babacığım öyle bir geliyor ki yemek istiyorum orada.
Muhammed abi devam et. Aynen böyle güzel görünüyor değil mi?
Çok güzel.
Kıvamı falan çok böyle sanki çikolata şelalesi gibi değil mi oğlum?
Bak. Baloncuk bile oluşuyor yani.
Evet oğlum ya, acayip ya.
Çok bak çok güzel çıkıyor.
Vallahi canımız çekiyor. Bizi de zehirleyin. Bizi de zehirleyin. <laughs> Geç bakalım şimdi. Evet, Süper Ayı'ya Muhammed Alp'le devam ediyoruz. Süper Ayı'nın maceraları oyunundayız. Şimdi bu oyunda iki etiketimizi de bulduk. Üçüncü ve son etiketimizin yanına gideceğiz.
Buraya gideyim mi?
Git oğlum. Şimdi devam ediyoruz. Süper Ayı oyunundayız.
Onlar para aslında.
Şeye çıkınca başlangıç kısmına gittiğimiz zaman o altınlar cebimizde oluyor ve onlarla kostüm falan alıyoruz. Bir şeyler alıyoruz. Bak arkada ben ne yaptım? Görüyor musun? Işıkları rainbow şekilde parlayan civcivimizi değiştirdim. Bir daha. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Abi bu sefer niye böyle oldun sen?
Ha tuttum.
Tamam. Devam et. Gene geri döneceksin. Can mı alacaksın?
Beni de alın, beni de alın.
Can mı alacaksın?
Beni de alın. Beni de alın.
O canla gidebilirsin ya. Hadi oğlum. Çapraz atla. Çapraz atla. Buradan da çapraz atla. Oradan da üstüne at. Ay, çapraz. Üstüne. İşte bu. Oradan üstüne. Heh. Burada bir dikkat et. Ona dikkat et. Şimdi o gelsin onun üstünden sonra ortaya geç ki çaprazdan hemen git. İşte bu çaprazlama atlayacaksınız burada arkadaşlar. Bunun en kolayı o. Çarpma bunları. Heh. Çaprazlama. Burada da. Burada geçiyorsun. Zaten o geldikten sonra çaprazdan git. Çık çabuk. İşte bu. Tamam. Orada zaten bir cam var. Araya dikkat et. Burası da çalışıyor. Değil mi?
Babacığım duman bile yapmışlar ya. O kadar gerçekçi.
Aynen duman bile yapmışlar.
Al.
<laughs> Gitme oğlum düşersin. Gitme oraya. Tamam. Ne yapıyorsun?
Altına alacağım.
Tamam orada boş ver altını ya. Alacağım onu da. Tamamdır. Aldım.
Evet, devam ediyoruz Muhammed Alp'le beraber.
Canım çok az. Canım çok az.
Az canım var ama karşıda şey var.
Orada can var.
Eğer oraya geçtikten sonra arı seni öldürmezse karşıda yapıştır. Geliyor arı. Dikkat et. Arkanı dön hemen. Bir tane vur. İşte bu. Can al oradan.
3 can olsun.
Tamamdır. Şimdi 3. etiketin oraya doğru az kaldı.
Hayır, 3 can olsun.
3 can mı olsun? Tamamdır. 3 can yapıyoruz. Sonra devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet. Muhammed Alp canı aldı. Devam oğlum. Hop buraya. Buradan da hop buraya.
Hiç space'e basmıyorum artık.
Aynen, hiçbir şeye basmıyoruz. Sadece üstüne geliyoruz arkadaşlar burada.
Artık daha pro oynuyorum.
Aynen öyle olsun. Valla muazzam. Tebrikler Muhammed Alp'e, bir alkış. Çat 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 çat.
Çıktım. Dışarı çıktım.
Çıktın dışarıya. Şimdi oğlum burada böceğin olduğu yere doğru git.
Şurada hiçbir şey yok.
Böceğin olduğu yere, tırtılın olduğu yere doğru ilerle.
Üçüncü burada mı?
İlerle tırtılın olduğu yerin son tarafına.
Arkadaşlar bilmiyorsanız size gösterebilirim hızlı gitmek için. Sürekli yere değip böyle böyle gidebiliyorsunuz.
Evet.
Sürekli.
Tırtıla dikkat et. Tırtıl canını azaltabilir çarparsa.
Tamam, tırtılı öldüreyim mi?
Öldüreceğim mi? Öldür. Öldürebilirsin.
Canım istiyor.
Canın istiyorsa tabii ya.
3 canlıyım.
Yani geliyor. Bu tarafa mı gelecek? Oradan.
Gelecek buraya.
Buraya gelecek mi? Ha, şuradan geçiyor değil mi bir kere?
Hı hı.
Buradan bir yerden geçiyor. Gelmesi lazım.
Aha, iki taraftan geç.
Gelecek gelecek. Ha geliyor. Şuradan şöyle. Ha buradan. Ha tamam, üstüne atlıyoruz.
Daha yüksekten atlamak lazım.
Ne yaparsan yap işte, üstüne düştüğün zaman bir tane gitti. Rengi şimdi yavaş yavaş kırmızıya geçiyor arkadaşlar. Tırtılın 3 vuruştan sonra tırtıl mefta oluyor.
Artık tekte yapıyoruz. Hiç yok, dalları boş bunun.
Neyin ha? Ha o kadar olur ya, birazcık basit mantık.
Var aslında bak.
Yani dal değil de dalları var mı?
Hayır, şeyleri var içinde. Kahverengi.
İçinde kahverengi şu kökü o.
Kökü var. İçeri uzanıyor yani.
Ha, kök o işte. Vur artık, vur şuna, boş ver. Heh, bir tane daha vurdun.
Uzaya uçuruyor ama.
Son vuruştan sonra Sevda'nın son vuruşu.
Uçuruyor ama.
<laughs> Aynen. Zıplatıyor seni de değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Sürekli oradan geliyordu bu sefer.
Buradan gel. Şimdi bak hızlı hadi. Düş şunun üstüne. İşte budur. Tamamdır. Dön şimdi. Bunlar açıldı arkadaşlar. Tırtıl öldükten sonra kovana girme yeri. Kovana girmeyeceğiz. Zaten girmiştik, oynamıştık. Şimdi devam edelim. Tık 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 tık. Al canı şuradan. O canı da al ki yani 3 canlı ilerleyelim güzel olsun. Şimdi birinciye gel şöyle.
Şurada.
Oradan ikinciye gel. Oradan üçüncüye gel. Tamamdır.
Şunları alayım.
Altınları topla. Ve şöyle bu tarafa doğru yaklaş. Şu tarafa doğru. Heh, bak burada. Heh, yaklaş.
Alayım mı?
Alacaksın şimdi, bekle. O yakalayacak onu, bekle. Şimdi düşmene gerek yok. Şimdi şöyle ekranı döndür. Ekranı döndür. Şöyle. Heh. Şöyle bir şeyler yapacaksın. Denk getirmeye çalışacaksın. Azıcık daha gel böyle. Heh. Yukarıya doğru çevir bakayım. Heh. Heh. Hadi. Hadi. Yakala. Yakalamadım ya. Yakalamadı hala. Hadi ya. Hadi ya. Yakalayacağız. Çevir bakalım. Gel yaklaş biraz daha.
Atlayayım mı?
Atla ya, dey oraya. İşte bu ya. Tamamdır. Burada bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. 3 etiketimiz kalmıştı. O 3 etiketin de yerlerini göstermiş olduk sizlere. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı, bizden tüm arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Dostça kalın, dostça kalın, hoşça kalın. Hoy, hoy.